Haydi kardeşim, haydi kardeşim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Lan bu Vahit değil mi lan?
Evet canlar. Vahit ben. Bana bir çay. Ha. Bu arada önünüzdekilerden değil. Taze çaydan getir.
Olur.
Sağ ol aslan parçası.
Eyvallah. Ne diyor la bu? Saçma saçma konuşuyor.
Ne oldu, ne dedi?
Çunlu maçunlu konuşuyor.
Ben bir bakayım.
Bu çayı al. Dışarı getir.
Hayırdır, senin ne işin var buralarda?
Ankara'ya gelmek için senden mi izin alacağız?
Buralar senin mekanın değil.
Her yer benim mekanım be kardeş. Haluk ölürken neredeydiniz?
Burası seni ilgilendirmiyor. Kalk git buradan.
İyi bari. Gidelim. Ama tekrar geleceğim. Bu sokaklar benim. Sizin anlamadığınız olay bu.
Rüstem de gitti. Sağlam adamdı.
Öyleydi. Kimmiş bu Sedef? Rüstem gibi bir adamı tuzağa düşürecek kadar akıllı.
Haluk'un kızı. İyi yetişmiş.
Babasının kaldığı yerden devam eder. İşimize yarar. Ne dersin?
İşimize yarar elbet. Ama daha görüşmedim. Kabul eder mi sence?
Bize parayı seven lazım. Sedef intikam peşinde. Ve fevri.
Kimmiş bakalım bu Gökhan? Bir görelim şu Gökhan'ı. Bir tanışalım. Rüstem ölüyor. Haluk ölüyor. Siz bekleyin.
Hop hop, ne oluyor? Sen kimsin?
Gökhan nerede?
Kimsin ya sen?
Harun Akdere ben. Gökhan'a söyleyin, Harun geldi deyin. Anladınız mı?
Tamam tamam, bir sakin ol, bekle. Umut Harun diye biri geldi, çabuk aşağı gel.
Her gün biriyle uğraşıyoruz.
Sen kimsin lan? Harun Akdere ben. Beni Gökhan'a götür. Bekle lan burada.
Hoş geldin kızım. Nerelerdesin sen?
İşlerim vardı Altan abi. Bir çay getirin bana. Tavşan kanı olsun.
Çay kalmadı. Kızım, kahve getirelim.
Çay dedim Altan abi. Tavşan kanı.
Tamam tamam. Ben demleyip getireyim şimdi.
Altan abi. Bir konuşalım seninle.
Kızlar ben de zamanında muhasebede çalışıyordum.
Kimdi ya?
Ne bileyim ya.
Kızlar ben mafyanın adamıyım. Dışarıda bir çay kahve ne dersiniz?
Yok be dayıcığım.
Aynen aynen.
Yıldız nerede? Öldürdün mü Sedef?
Evet.
Ne? Nasıl ya? Neden?
Tam olarak bundan. Çok soru sorduğu için. Ve sorguladığı için. Seyit.
Sen gerçekten narsist misin?
Ölmek ister misin tatlım? Ağzından kan akarak ya da boğularak. Bilinç açık. Ama çaresizsin.
Hayır.
Çok soru sorarsan, sorgularsan seni diri diri gömerim. Şimdi git. Ben arayana kadar arama sakın.
Tamam Sedef.
Haluk da öldü be. Çok yardımı dokundu, yalan yok.
Öyle, rahmetli merhametli adamdı. Şimdi kim başa geçecek?
Onun eline kalmayalım da kim olursa olsun.
Amos. İşte o zaman biteriz.
Abi, Harun Akdere diye bir adam gelmiş. Biden adam olduğunu söylüyor.
Çağır gelsin.
Vahit'in kendi niye gelmemiş?
Bilmem. Anlarız şimdi.
Hadi aslan. Gel içeri.
Çekil sen şöyle. Selamun aleyküm.
Sakin ol Ömer.
Vahit Ağa'nın selamıyla geldim.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Harun Akdere ben.
Hoş geldin. İstanbul sarmadı mı? Ankara'ya geldin.
Ondan değil. Haluk ölmüş. Rüstem ölmüş. O sebepten geldim.
Rüstem'in ölmesi beni de şaşırttı da. Seni buraya getiren bu ölümler mi?
Evet.
Neden?
Bugün içeride değilsek Rüstem'in sayesinde. Kumardan gelen paralar Haluk'un sayesinde. Şimdi kime güveneceğiz? Sedef'e mi?
Bir şey içer misin?
İçeriz, olur.
İçki sevmediğimi biliyorsun.
Dadaş söyle viski getirsinler.
Tamam abi, söylüyorum.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çıkabilirsin.
Senin için fark eder mi?
Eder tabi. Bu işte milyon dolarlar dönüyor.
Sen boşuna gelmişsin İstanbul'dan. Her şey aynı şekilde devam ediyor. Sedef'le görüşeceğim. Babasının kızı sonuçta. Merak etme. Aksilik çıkmaz.
Sen ilk uçakla geri dön. İşinin başında durmak lazım sonuçta.
Eğer bir aksilik çıkarsa İstanbul'dan gelir burayı mezbahaneye çeviririm.
Ses tonuna dikkat et.
Kardeşim sen karışma.
Tamam dadaş.
Bana müsaade.
Abine selam söyle. Bir dahaki sefere onunla beraber beklerim seni.
Gel ben sana iş geleyim.
Dadaş, hanımefendinin montunu getirin. Arabayı da hazırla, çıkıyoruz.
Arabayı hazırla. Çıkıyoruz.
Arabayı hazırlattın mı oğlum?
Hazır abi.
Çıkıyoruz.
Abi ortalık karışacak. Ne yapacağız biz?
Karışırsa karışsın. Ne olacak?
Aynen öyle.
Hakan'ım, şu Narin'i aç da bir dinleyelim ya.
Tamam. Abi herkes yolunda taş koymaya çalışıyor.
Bugüne kadar bizim yolumuza kim taş koyabildi?
Ne oldu? Eski anıların mı aklına geldi?
Anılar, anılar. Hepsi gözümde yaşlandılar.
Gel çıkalım buradan dedim, bastım yollar küle döndü. Anlamadım nasıl yandım, aşkın narıyla hardı gönlüm. Söndüm derken duman oldum, aşkın narından süzüldüm. Anlamadım nasıl yandım, aşkın narıyla hardı gönlüm.